Bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili de video çekeceğiz. Eğer bu siparişi iptal edersek bunun diğer direktmen videosunu çekeceğim. Şöyle siparişimizi onaylayalım arkadaşlar. Verified payment diyor. Evet, kod bana gelmeyecek. Şöyle bakayım. Evet, şöyle bir kodu isteyeyim arkadaşlar. Kod gelsin. Ya iki dakikası var, geldi kod. Evet arkadaşlar, başarılı ödememiz başarıyla yapıldı. Dediğim gibi bu sipariş müşteriye ulaşmasa da e, yine bunu da çözmenin yolları var. Müşteriyle nasıl iletişime geç-, geçmeniz gerektiği ile ilgili. Yani bu sipariş her halükarda e, e, bizim için yararlı olacaktır. Bununla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. E, normalde bunun takip numarasını da girmem gerekiyordu ar-, arkadaşlar ama